İşte bugün o çok aradığınız dağ evi var ya, oradayız.
Evet arkadaşlar, Kaz Dağları'nın tam içindeyiz. Hanlar mevkiindeyiz.
İyi seyirler diliyorum.
Bu eşsiz 5773 metrekare arazi, 45 tonluk sulama havuzu ve iki motorlu su kuyusuyla donatılmıştır. Yapı kayıt belgesi ile belgelenmiş, bu özelliklerle zenginleşmiş arazi, benzersiz bir yaşam deneyimi sunuyor. Eybek suyu ile beslenen doğal kaynak suyu, 50 metrekare yapı kullanım belgeli 1+1 eve eklenmiş. Hayvan sahaları, kadastrol yola cepheli konumu, 700 metre asfalt yol erişimi ve güneş panelleri ile üretilen elektrik avantajlarını içerir. 20 yetişkin ceviz ağacı ve 5 kestane ağacı bu özel araziye doğal bir güzellik katıyor. Hemen sahip olun.